Bana diyorsun ki beni bir serçenin gözyaşı kadar mı seviyordun diye. O kadar az mı? Anlaşılan sen hala orada kalmışsın. Belli ki anlamamışsın. Zaten onca seneyi anlamadın ki. Şimdi mi? Bunu mu anlayacaksın? Neyse. Merak etme, avucumdaki o serçeyi ben ağzımla tutmadım. İstesen de tutmam zaten. Çünkü ben tutmadan da sevmesini bilirim. Avucumdaki o küçücük serçe de zaten çoktan melek olmuş gitmiş. Fakat bilmen gereken bir şey var. Ama doğru, ama yanlış. Çünkü serçeler gözyaşı döktüklerinde ölürler be arkadaşım, ölürler. Diyeceğim şu ki arkadaşım, bir şeyler elindeyken onu kaybetme ve kıymetini bil. Özellikle var iken, iş işten geçmeden, geçtikten sonra zaten hiçbir anlamı kalmıyor. Ha sen ayrılmışsın bitmiş, ha o ayrılmış bitmiş. Sonuçta bitmiş mi? Evet bitmiş. Daha ne? Ama öyle, ama böyle. Bir şey bitmişse bitmiştir. Peki elde kalan ne? Bir hiç. Yani kocaman bir sıfır. Keşke ölüm ayırsaydı bizi. Hiç olmazsa yas tutardım bir ömür boyu. Ya da dur ya, ben gitseydim bu dünyadan o da olurdu. Ama artık çok geç. Çünkü bu hayatıma da alıştım ben ister istemez yalnızlığımla. Sevmek, emek, sevmek, fedakarlık, sevmek zaman ve sevmek güç ister. Yani zor bir zanaat. Aslında hata nerede yaptım biliyor musun? Hata sevilmek istedim diye sevdim seni. Benim de hoşuma giden şey sevmek ve de sevilmek. Tabii ki burada beklediğim senden sadece, sadece ve sadece seni seviyorum aşkım dediğimde, sana her seferinde senden de aynı cevabı almaktı. İşte o zaman sevmek, sevilmek.